Eminim siz bu memleketin en büyük sorunlarını tartışıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bu ülke için neye ihtiyaç varsa bu çardağın altında siz çözüm üretiyorsunuz. Beklentilerinizi, hayallerinizi, umutlarınızı burada konuşuyorsunuz. Buradaki bütün dükkanlarda, bu şehrin dört bir tarafındaki mahallelerde bu ülke için en iyinin ne olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. Biz bunu bilerek geldik. Bu ülkenin bütün halkları, emekçileri, işçileri bu ülkenin en temel sorunlarının ne olduğunu gayet iyi biliyor. Bilmediğimiz hiçbir şey yok. Ekmek derdini biliyoruz. İşsizlik derdini biliyoruz. Yatlara katlara ucuz mazot verilirken biz üretenler olarak neden ucuz mazot alamıyoruz bunun derdini biliyoruz. Biz vergilerimizi öderken bizim vergilerimizin üstünden kimlere nasıl teşvikler verildiğini biliyoruz. Çocuklarımızın eğitim sorununu, ailelerimizin sağlık sorununu biliyoruz. Bilmediğimiz bir şey yok. Biz buraya bilmediğimiz bir şey söylemeye gelmedik. Biz sizin çözüm önerilerinizi, biz sizin bu şehirde daha fazla insana ulaşabilmemiz için önerilerinizi dinlemeye geldik. Çünkü şu çok açık. Bu ülkenin bir değişime ihtiyacı var. Bu şehrin bir değişime ihtiyacı var. 21 yıldır başımızdaki bu ceberrut iktidar haklarımızı elimizden aldı. Çocuklarımızın geleceğini de elimizden almak istiyor şimdi. Hepimiz niye çalışıyoruz? Çocuklarımıza daha iyi bir gelecek kurmak için. Hayatları bizimkinden farklı olsun diye. Mutlu olsunlar, eğitim alsınlar, sağlıklı olsunlar, geleceğe umutla baksınlar diye. Bizim umudumuzu elimizden almak isteyenlere karşı sözümüz çok açık. Bu çardağın altında, şehrin dört bir tarafında yan yana gelen halklar bu ülkenin barış umudunu, özgürlük umudunu, demokrasi umudunu elimizden alamasınlar diye dipdiri, güçlü bir biçimde buradayız sözümüzle, yanınızdayız. Tam da bu çardağın altında siz ne tartışıyorsanız biz de onu tartışmaya, konuşmaya, onu taşımaya geldik buraya. Arkadaşım Selahattin Demirtaş'ı sordu. Başkanım yanıtladı. Bu ülkede Kürt halkının siyasi iradesini temsil eden her kim varsa ve başına ne getirilmişse hesabını sormak için yola çıktık. Bunun için irademiz açık, sözümüz açık, kararlılığımız açık. Bugün ülkenin dört bir tarafındaki hapishanelerde hasta mahpuslar ölüme yatırılmış durumda.
Biz hayatı savunanlar, yaşamı, barışı, özgürlüğü savunanlar olarak cezaevlerinde Kürt halkının bir tek siyasi irade temsilcisinin bile kalmadığı koşulları yaratmak için el birliğiyle ülkenin dört bir tarafında mücadele etme kararlılığındayız. Tam da bu yüzden Emek ve Özgürlük İttifakı olarak güçlerimizi birleştirdik. Bu ülkenin devrimci demokrat güçleri, Kürt halkının birikimiyle, deneyimiyle birlikte yol almak üzere yola çıktı ve Yeşil Sol Parti bunun göstergesi. Biz buraya size sözler vermeye gelmedik. Biz sizin bu memlekette değiştirmek istediğiniz ne varsa onun yanında, tam yanında, arkasında olduğumuzun ilanını yapmaya geldik ve çok önemli bir noktanın da altını çizmek istiyorum. Biz bu şehirde bütün baskılara rağmen, ülkenin dört bir tarafında Yeşil Sol Parti'ye yönelen baskılara rağmen, gözaltı operasyonlarına rağmen, gazetecilerin susturulmasına, hukukçuların tutuklanmasına rağmen dimdik ayakta olmamızı sizin iradenize, sizin buradaki varlığınıza ve sizin burada arkamızda duruşunuza borçluyuz. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Konuşmama Kürtçe devam edeceğim. Çünkü biz aynı sözü kuruyoruz. Bizim kurduğumuz söz sizin sözlerinizdir. Bundan dolayı Sevda Vekilim Türkçe, diğer arkadaşlar Türkçe, ben Kürtçe sesleneceğim müsaadeniz varsa. Em cardî ser navê partiya xwe, ser navê rêhevalê xwe ve hemiya ve berxwedêra rêzdarî silav dikin, hûn ser sera ser çava hatin.
Emine annenin o büyük adalet saraylarını inleten adalet çığlığını bu ülkede bütün sokaklarda büyüteceğiz. Özellikle kadınlar olarak. Kadınların adalet sözü, adalet çığlığı bu ülkenin bütün kentlerinde büyüyecek. Barış için, eşitlik için, özgürlük için bizim en önemli şiarlarımızdan bir tanesini verdi ellerimize Emine anne. Ve biz o şiarı ülkenin dört bir tarafına götüreceğiz. Bunun sözünü veriyoruz, bunun sözünü büyütüyoruz. Hoş geldiniz, teşekkür ediyorum.
Bin bir umutla her gün yanında olduğumuz partimiz direniyor ve direnmeye de kazanmaya da devam edeceğiz. Onlar da bizim nasıl direndiğimizi görüyorlar. Nasıl gün geçtikçe büyüdüğümüzü görüyorlar. Nasıl onlardan Emine annenin Hesabını soracağımızı, dede oğullarının hesabını soracağımızı, işçinin, emekçinin hesabını soracağımızı, 34, 33 düş yolcusunun hesabını soracağımızı çok iyi görüyorlar. Bu yüzden de saldırıyorlar bize. Her yerde saldırıyorlar. Ama bizler de ilk gününden itibaren nasıl direndikse şimdi de her yerde onlara karşı direniyoruz. Biz direnmeyi Şeyh Saidlerden, Deniz Gezmişlerden, Mahirlerden, Mazlum Doğanlardan, Kemal Pirlerden, Sakinelerden öğrendik. Onun için direniyoruz.
Em ji Riha hatin, vekil adayı silavê we mijwara wanî û 770 tirwane pêş edliyê silava dayikê mijwara wanî. Ülke olarak tarihi bir süreçten geçiyoruz. Tarihi bir seçime gidiyoruz. İktidarın kullandığı ayrıştırıcı dil, ötekileştirici dil ve bütün kurumları kendi himayesinin altına alarak bir güvensizlik yaratmıştır. Şu an seçimi Yüksek Seçim Kurulu yürütüyor. Urfa'da aday olarak Adalet Bakanı karşımıza çıkartılmıştır. Biz güçlü bir şekilde Urfa'da çalışmalarımızı yürütüyoruz ve Urfa halkı seçim günü 17 Mayıs'ta Adalet Bakanı'na ve iktidara gerekli dersi verecektir. Bütün mağdurların sesi olacağız. Gaziantep'te 2016 yılında meydana gelen düğün katliamının da meclisteki sesi olacak.